Proje başlığı Parlais, Isparta, Eğirdir, Barla Antik Kenti'nin çevresel arkeoloji yaklaşımı çerçevesinde mekansal analiz ve istatistik yöntemler ile araştırılması. Proje konusu, kapsamı ve sınırları. Günümüzde Isparta ili Eğirdir ilçesi Barla kasabasında yer alan Parlais Antik Kenti'nin Roma İmparatorluk döneminde koloni kentleri arasında seçilmesi nedenlerinin çevresel arkeoloji yaklaşımı çerçevesinde mekansal analiz ve istatistik yöntemler ile araştırılmasıdır. Projenin araştırma sorusu, Parlais kentinin neden Roma İmparatorluk koloni kentleri arasında seçilmiş olduğudur. Bu konuda Barbara Levick bin dokuz yüz altmış yedi yılında Roma kolonileri hakkındaki eserinde kısıtlı epigrafik ve nümizmatik verilere dayanarak Parlais kentinin diğer koloni kentleri arasında en önemsizi olduğu ifadesini kullanmıştır. Parlais'in günümüzde arkeolojik kalıntılarının görünür olmaması, epigrafik ve nümizmatik kanıtların yeterince değerlendirilmemiş olması literatürde hakim görüşü destekler niteliktedir. Ancak literatür analiz edildiğinde kentin ve bu sorunun farklı yaklaşım ve metotlarla henüz araştırılmadığı anlaşılmaktadır. Antik kent ve çevresinde yapılan ön çalışmalar. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı izniyle Profesör Doktor Fikret Özcan tarafından iki bin on üç yılından günümüze Eğirdir Gölü ve çevresinde arkeolojik yüzey araştırmaları sürdürülmekte olup, iki bin yirmi yılından itibaren Özcan'ın bilimsel danışmanlığında Isparta Aksu ilçesinde yer alan Timriada Antik Kenti'nde kazı çalışmalarına başlanmıştır. Bölgede yürütülen arkeolojik yüzey araştırmaları iki bin on dokuz yılında Parlais Antik Kenti'ne yönlendirilmiştir. Bu ön çalışmaların sonucunda kente yönelik araştırmaların ilerleyen dönemlerde detaylandırılarak devam etmesi gerektiği öngörülmüştür. Projenin amacı Roma İmparatorluk döneminde Pisidya bölgesinde Romalı veteran yani emekli askerlerin yerleştirilmesinde seçilen beş koloni kenti arasında Parlais'in neden seçilmiş olduğunun anlaşılmasıdır. Bu amaçla çevresel, ekonomik, politik, sosyal ve diğer nedenlere yönelik alt sorular araştırılacaktır. Proje, Parlais Antik Kenti hakkında araştırma sorusuna yönelik uygulanacak disiplinler arası yöntemleri ve birlikte değerlendirme sistemleri önermesi bakımından özgün değer niteliği taşımaktadır. Literatürdeki hakim görüşün sorgulanması için çevresel arkeoloji yaklaşımı çerçevesinde öncelikle kapsamlı arkeolojik yüzey araştırmaları ve eski çağ tarihi alanında nümizmatik istatistiklerin yapılması önerilmektedir. Bu yaklaşım doğrultusunda mekansal analizlerin yapılmasına olanak sağlayan coğrafi bilgi sistemleri, jeofizik, coğrafya, jeoloji ve tektonik gibi temel bilim dallarının yöntem ve verilerinin birlikte değerlendirilmesi sorunun açığa kavuşmasını sağlayacaktır.
Çevresel arkeoloji yaklaşımı dünyada yeni bir yaklaşım olmamakla birlikte ülkemizde özellikle klasik arkeoloji çalışmalarında son yıllarda kavramsal, kuramsal ve metodolojik olarak kullanılmaya başlanmıştır. Projede arkeolojik yüzey araştırma yöntemleri, coğrafi bilgi sistemleri uygulama yöntemleri, arkeojeofizik yöntemler, nümizmatik belgeleme ve istatistik analiz yöntemleri, çevresel arkeoloji yaklaşımı ile mekansal ve istatistiksel değerlendirme yöntemleri uygulanacaktır. Projenin hedefleri ve bu hedefler için oluşturulan proje yönetim planı şu şekilde planlanmıştır. Sonuç olarak disiplinler arası yürütülecek çalışmalarla araştırmacıların kendi alan yazınına bilimsel yayın olarak katkıda bulunabilecek potansiyeli barındırmaktadır. Proje bursiyerlerinin hazırlayacağı doktora ve yüksek lisans tezleri planlanmıştır. Proje kapsamında Parlais Antik Kent'in arkeolojik varlıkları ve eski çağ tarihi bilgileri elde edilmiş olacaktır. Tüm bu bilgiler çerçevesinde kentin kültürel miras haritası oluşturulacaktır. Bilimsel alan yazın dışında proje çıktıları antik kentin tanıtılmasında kullanılmak üzere planlanmıştır. Çeşitli dillerde bilgilendirme broşür ve kitapçıkları basılacak, kent yönlendirme levhaları tasarlanacak, çeşitli internet ağları ve sosyal medya kanallarında bilgiler paylaşılacak ve topluma açık toplantılar düzenlenerek sunulacaktır.